Çok büyük değişiklikler olmuyor. Sırayı koruyoruz. O yüzden başlayabiliriz sanki. Değerli hocalarımız, bugün burada engellilere yönelik fen ve matematik eğitimiyle ilgili bir oturumda hep beraber bir araya geldik. Bu özel ihtiyacı olan çocuklarımızın eğitimleri konusunda çeşitli sunumlarımız olacak. Sunumlarımız 20'şer dakika olacak. Bu yüzden 10-15 dakikalık sunum ve 5 dakikalık tartışmayı tercih edelim. Ekranımız bu. Başka bir ekranımız yok. Sunum yapacak kişiler klavye ve fareyi kullanacaklar. İstedikleri yerden tabii sunum yapabilirler. İlk sunum benim ve Belkıs Garip, Belkıs Hoca'nın sunumu. Fen derslerine görme engelliler için ölçme değerlendirme yaklaşımları. Genelde görme engellilerle ilgili yapılan çalışmalarda bir materyal tasarımı vardır. Bu materyalin etkinliğine bakılmıştır ya da bir görme engelli öğrencisi olmuştur. Ben bu öğrenciye nasıl fizik, kimya, matematik öğretebilirim diye öğretmen düşünmüştür, araştırmacı düşünmüştür. Bir şeyler tasarlamıştır, onun etkinliğine bakmıştır ve rapor etmiştir. Bu tür çalışmalara rastlayabiliyoruz. Ama biz biraz bu konuda kafa yorduğumuz için şöyle başka sorular da aklımıza geliyor. Mesela program, ne öğretilecek çocuğa? Bununla ilgili de çalışmalar yapılabilir. Yani öğretilecek şeylerin içeriğinde bir değişiklik yapılması gerekiyor mu? Ya da nasıl öğretilecek? Yani yönteme, tekniğe odaklı çalışmalar da yapılabilir görme engellilerle ilgili. Bu konular da çalışılması gereken sorular arasında. Ve de öğrenildi mi? Şimdi bununla ilgili bu çalışmanın konusu aslında buna yönelik. Yani görme engelli öğrenci öğrenebiliyor mu? Bu soruyu cevaplamaya yönelik ne tür çalışmalar yapılıyor? Okullarda neler var, neler yok? Bu anlamda yani ölçme değerlendirmeye, bu son kısma, değerlendirme kısmına yönelik bir çalışma. Bir sonraki çalışmamız da yönteme odaklı. Yani materyal geliştirmeden ziyade nasıl bir yöntemi kullanırsak etkili olabilir? Mevcut yöntemlerden bir tanesi olan gösteri deneyini kullanmayı biz adapte edeceğiz. Onunla ilgili ikinci sunumu onunla ilgili. Yani bu sunumumuz sorulmayan sorular arasında bu soruyla ilgili. Öğrenildi mi? Daha çok. Şimdi yaklaşım diyoruz ya, bizim bu yaklaşımdan kastımız şöyle. Ne kadar süre kullanıyor? Ne tür ölçme araçları kullanıyor? Ölçme araçları kullanırken nasıl bir ortam var? Mesela bazı kişiler şunu tercih edebilir. Ortamdan kastımız şu. Görme engelli öğrenci gören arkadaşlarıyla aynı ortamda sınava girmemelidir. Başka bir ortamda sınava girmelidir. Bu bir tercihtir. Ortamla ilgili bir tercihtir. Bu da öğretmenin yaklaşımını biraz yansıtır, değil mi? Yaklaşımdan kastımız, boyutlarımız bunlar aslında. Mesela yöntem. Nasıl bir yöntem seçiyor? Ölçme değerlendirme yaparken nasıl bir yöntem seçiyor? Bunu da kastediyoruz.
Mesela görme engelli öğrenci daktilosunu kullanarak sınavda yazmak istiyor. Öyle sınava girecek. Tabii o daktilo sesleri diğer arkadaşlarını rahatsız edebilir, değil mi? Yaklaşımdan kastımız, boyutlarımız bu. Süre, ölçme araçları, ortam ve yöntem. Ankara'da iki tane görme engellilere odaklı okul mevcut. Bu okullardan bir tanesinde 8 yıldır görme engelli öğrencilerle birlikte çalışan bir fen bilgisi öğretmenimiz vardı. Bu öğretmenimizle oturduk, görüşme yaptık, konuştuk. Dedik ki, hocam ölçme değerlendirme olarak neler yapıyorsunuz? Sorduk. Bu soruları yani sorarken kaynaklara baktık. Ölçme değerlendirme teknikleri olarak neler var kitaplarda, kaynaklarda, bunlara baktık. Mesela yazılı sınav, proje, sunum, sözlü sınav, ev ödevi. Bunlara birer numara verelim şimdi sunum esnasında. Kavram haritası, öz değerlendirme, akran değerlendirmesi, grup çalışması ve gözlem gibi çeşitli teknikler mümkün ölçme değerlendirme yaparken. Bu tekniklerden hangilerini kullandığını sorduk öğretmenimize. Bu konularla ilgili konuştuk. Görme engellilerle ilgili eğitim yapan bir okulda fen bilgisi dersinde bir öğretmenle bu teknikler üzerine konuştuk. Sorduk. Hocam, bu tekniği kullanıyor musunuz? Evet diyorsa bir örnek verir misiniz dedik. Hayır, kullanmıyorum dediyse neden kullanmıyorsunuz diye sorduk. Çeşitli mazeretler söylendiler nedenlerle ilgili. Şöyle kısaca özetleyebiliriz. Anne babalar destek vermiyor gibi nedenler söyledi bazıları için. Ders kitaplarında bile yok bu tür değerlendirmeler bize örnek olabilecek gibi savunmada bulundu. Diğer okullarda da böyle şeyler görmüyoruz gibi nedenler, mazeretler söylendi. Denetimlerimizde, teftişlerimizde böyle şeyler bize hiç sorulmuyor, önemli olmadığını düşünüyoruz gibi nedenler, mazeretler söylendi. Denenmemiştik. Yani deneyebiliriz aslında, yapabiliriz, niye yapmadık ki gibi nedenler de söylendi, mazeretler de söylendi. Şimdi bunlar mazeretlerimiz. Yapmadığı, ölçme değerlendirmede yapmadığı şeylerle ilgili. Mesela yazılıyı nasıl yaptığını sorduk. Bize bir yazılı kağıdı gösterdi. Bu arada öğretmenimiz gerçekten de tecrübeli ve öğrencilere faydalı olmaya çalışan bir öğretmenimiz. Sunumun sonunda da bununla ilgili birkaç şey söyleyeceğiz zaten. Bunlar yazılı sorular, test hazırlamış. Şekilli soruları, şekilli soruyu Anlatarak o soruyu söylüyor. Şekil çizmemiş. Burada da bunun Braille çıktısını alıyor, kabartma çıktısını alıyor sınavın, testi. Öğrencilere çıktı olarak veriyor. Öğrenciler daktilolarıyla cevapları yazıyor. Bir kabartma okumayı bilen kişiden bunları okumasını istiyor ve kendisi yanına kendi yazısıyla değerlendiriyor, puanını öyle veriyor. Yazılı sınavı böyle yaptığını söylüyor. Pardon. Evet. Mesela ev ödevi verdiniz mi diye sorduğumuzda hayır vermiyorum. Bir defa vermiştim. Çıktısını aldı geldi. Bana verdi. Soru sordum cevaplayamadı dedi. Onu vazgeçtim dedi. Peki projeler yaptırıyor musunuz dediğimizde de aslında hayır dedi ama işi biraz kurcaladığımızda gördük ki aileleriyle beraber atom modelleri yapmışlar boncuklardan. Hücreler yapmışlar. Bu tür dokunsal malzemeler yapmışlar. Yani ve bunları değerlendirmiş. Okulda biraz dolaştığımız zaman da laboratuvarda yani gözlemler yapıyoruz, onlara göre sınıfa katılımına göre ders veriyoruz derken bakalım dedik hani sınıfa katılımını gösterebilecek bir şeyler var mı? Bir iskelet vardı. Tabii çok eski bir iskelet. Buna çocuklar dokunduğunda korkuyorlarmış. Çünkü birebir ölçülerinde. Onun yerine dedi hocamız daha küçük bir sempatik modelimiz var, onu kullanıyoruz. Bazı böbrek modelleri 3 boyutlu, onları gösterdi. Laboratuvardaki birçok malzeme bizim laboratuvarlarımızda bulunan malzemeler ama bunlar çok eski böbrek modelleri, çok eski materyaller. Yani 3 boyutlu bir şeyler gösterebilecek, onun üzerinde de konuşabileceğini fark ediyoruz. Ortam yeterli olduğunu görüyoruz. Bu da koridorda rastladığımız bir şey. Öğrenciler okul içerisinde buralara tutunarak ilerliyorlar. Öğretmen adayları güneş sistemiyle ilgili bir model hazırlamışlar. Öğrencilerin çok üzerinde, yukarıda bir yerde. Görme engelli öğrencilerin bunu dokunmaları, anlamaları mümkün değil. Ama yine de öğretmenimiz önemi öğrencileri onur etmek adına oraya koymuş. Yani bunlar ölçme değerlendirme dışındaki gözlemlerimiz paylaşmak adına. Atom modeli yine bu birçok laboratuvarımızda olan şeyler. Dünya küresi. Ben bu küreyi burada gördüm. Başka bir yerde görmedim ama olabilir. Görme engelli öğrenciler üzerine Braille bakın yazılar var. Bunlar okulumuzdaki imkanlardı. Öğretmen laboratuvarda kullandığı. Şimdi biz şöyle yaklaşımı ortaya koymak adına şöyle bir şey yapıyoruz. Diyoruz ki kim değerlendirdi? Öğrenci mi, öğretmen mi? Öğrenci değerlendirmesi nedir? Öz değerlendirme, akran değerlendirmesi. Öğretmenin değerlendirmesi nedir? Yazılı, sözlü, gözlem gibi. Diğer eksende ise az etkileşim ve çok etkileşim dedik. Yani eğitim etkileşim demektir.
Biliyorsunuz. Acaba arkadaşlarıyla daha çok etkileştiği ölçme değerlendirme teknikleri mi kullanıldı yoksa az etkileştikleri ölçme değerlendirme teknikleri mi kullanıldı? Bunları öğretmenimiz yapıyorum dediklerini işaretledik. 1. ve 9. Etkinlikler öğretmenin yaptığı. 8 öz değerlendirme, 10 numarası akran değerlendirmesi. Bu öğrencinin değerlendirmesine izin veren yaklaşım teknikleri kullanmadığını fark ettik ve daha çok az etkileşim sağlayan tekniklerin kullanıldığını fark ettik. Bizim bu okulumuzda yaptığımız çıkarımımız bu durumun böyle. Tabii ki tüm Türkiye genelleme kaygımız yok ama mevcut örnek bir fikir sahibi yapmıştır diye düşünüyoruz. Şimdi sunumumuz burada bitiyor. Sorularınız varsa tartışabiliriz. Bu okulumuzdaki yaklaşım böyle. Öğrencinin kendi kendine akranlarını değerlendirmesine izin vermeyen ama daha çok etkileşimin az olduğu, az etkileşimin olan ölçme değerlendirme teknikleri kullanılıyor. Evet, soru buyurun hocam.
Şahin Hocam teşekkür ederim sunum için. Şimdi benim merak ettiğim şey sizin şöyle bir değerlendirmeniz oldu mu? Bu çocuklar tabii ki özel gereksinimi olan çocuklar. Yani özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklar. Ama bir de normal sınıflarımızdaki öğretmenlerin kullandığı ölçme değerlendirme teknikleri mesela literatürün bize söylediği ya da deneyimlerimiz ışığında bizim yani var olan bilgilerimiz ışığında böyle bir tabloyu oluştursanız, acaba bu tablo bu özel eğitime gereksinim duyan öğrenciler için böyle çıkarken normal öğrenciler için acaba çok büyük bir farklılık var mı?
Çok güzel bir soru.
Yani arada böyle belirgin bir farklılık var mı da yani insanlar bunu kullanmıyor da bunu kullanıyor ya da burada bunu neden kullanmıyorlar diyebilelim.
Evet, evet. Belki yapılmış bazı çalışmalar var. Gören öğrencilerde de diğer sınıflarda da onlarda da öğrencilerin kendi kendilerine arkadaşlarını değerlendirmelerine fırsat veren yaklaşımlar yaygın biçimde kullanılmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani o anlamda pek geride kalmış sayılmazlar ama evet. Ben
Bu belki biraz da geleneklerimizden kaynaklanan da bir şey. Yani normal öğrenciye de biz bunu çok fazla yapmıyoruz ki. Özellikle öğrencinin kendi kendini değerlendirdiği sistemleri ya da böyle çok etkileşimli sistemleri çok yaygın kullanmıyoruz diye biliyorum.
nasıl bir sunum esnasında hocam arkadaşlarıyla etkileşmesini daha da arttırıyor.
Mesela
Ama bu yazıda da o kadar etkileşme söz konusu değil. Yani eğitimse amacımız daha çok etkileşmeye fırsat vermeliyiz.
Şimdi bunu ben şunun için söylüyorum da mesela bizim daha önceki yaptığımız çalışmalarda şu mevcut işte yapılandırmacılığı esas alan 2000 sonrası, 2004 sonrası öğretim programlarında daha çok böyle çok etkileşime dayalı hem öğretim ortamları oluşturma hem de ölçme değerlendirme yaygınlaştırma. Biliyorsunuz bu tamamlayıcı ölçme değerlendirme etkinlikleri ağırlıklı olarak çok etkileşime dayalı.
Evet.
İşte öğrenciyi merkeze alan etkileşime. Mesela yaptığımız sınıf içi gözlemlerde aslında öğretmenlerin çok büyük oranda kullandıkları şeyler belli. İşte çoktan seçmeli testler dediğimiz, burada herhangi bir etkileşimin olmadığı, öğrenci öğretmen etkileşiminin olmadığı, daha böyle objektif değerlendirme sunan araçlar. İşte arada bir açık uçlu soruları soruyorlar. Yani yazılı sınav dışında öyle çok da fazla bir şey yapmıyorlar. Belki burada yapılması gereken şey sadece özel eğitim için değil ama bir topyekün bu anlamda bir öğretmenlere cesaretlendirici ya da teşvik edici bir çözüm üretmek gerekiyor ya da en azından sistemin ona doğru evrilmesi gerekiyor gibi bir sonuç çıkarabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Yani ben bu sonucu görünce çok da şaşırmadım açıkçası.
Doğru, doğru, haklısınız. Ben mevcut Ankara'da bir okulumuz, görme engelliler okulumuzda da durum bu.
Evet.
Yani diğer okullarımızda da benzer durumlar söz konusu. Haklısınız. Buyurun hocam.
Şimdi ben ilk defa bu alanda bir sunum dinlediğim için, bilmediğim için sormak istiyorum.
Tabii.
Mesela buradaki öğretmenlerin ölçme değerlendirme yaklaşımlarına baktığınızda mesela Milli Eğitim olarak ya da bunların bağlı olduğu özel bir kurum, altyapı varsa Milli Eğitim'de bunlara yönelik yani öğretmen eğitimleri nasıl, siz hani alanı daha iyi biliyorsunuz. Var mı gerçekten bunların hani farklı ölçme değerlendirme yaklaşımlarını kullanabilecekleri ya da bunları öğrenebilecekleri? Çünkü çok özel bir bağlamda çalışıyor öğretmen burada.
Evet.
Şimdi hocamın dediği gibi normal öğretmenler, normal okullarda bile biz çok klasik yaklaşımlarla ölçme değerlendirme yapıyoruz. Hani bu öğretmenlerin bunları gerçekten öğrenebilecekleri çalıştaylar ya da hani böyle ortamlar sunuyor mu Milli Eğitim bu öğretmenlere?
Fen bilgisi öğretmenler mi?
Hayır, yani görme engelli fen eğitimi yapan öğretmenlere.
Yok.
Hani bunu
Böyle bir süreç içerisinde kendileri tecrübe ediniyorlar.
kendileri.
Birimdeki uzman arkadaşlarından destek alarak bu işi yapıyorlar. Daha çok adaptasyon oluyor.
Hı.
Bazı test sorularının adaptasyonu gibi, şekilli sorular çıkarılıyor gibi adaptasyon oluyor. Bir de yani tanılamaya yönelik bazı yaklaşımlar oluyor. Onun dışında
Yani çok spesifik bir eğitim alıyorlar mı mesela? Hani normal eğitim fakültelerinin fen öğretmenliğinden mezun oluyor.
hayır, hayır.
Atanırsa oraya mı?
Aynen burada gidip öğretmenlik yapıyor.
Yani bunu böyle bir şey yapıyor.
Türkiye'de görme engelliler öğretmenliği sadece sınıf öğretmenliği düzeyinde var. O da bir yerde var. Gazi'de var. Başka bir yerde yok.
Şunu buyurun hocam, sizin sorunuzu da alayım. İkisini beraber birleştiriyorum yapacağım.
Aslında biraz bağlayabiliriz. Öncelikle bu kongre herkese hayırlı olsun. Ve böyle bir oturum ilk defa açılıyor. Daha önceki fen ve matematik alanlar eğitiminde yoktu. O yüzden ben bu konuda oldukça ilerleme, bundan sonrası için ilerleme kaydedeceğimizi düşünüyorum. Ben de Gazi Üniversitesi'ndeyim. Ortaöğretim Matematik Öğretmenliği'nde araştırma görevlisiyim. İsmim Gönül Yazgansa.
Şimdi benim burada merak ettiğim şey şu. Burada bazı yaklaşımlardan bahsettik ya hocam. Yani bu yaklaşımlar aslında biraz sizin hocam sorunuzla ilintili olacak. Yani bu yaklaşımlar bu görme engelliler okulundaki öğretmenler için özel olarak hani vurgulanmış yaklaşımlar mı? Yoksa genel mi?
Bizim çıkarımımız tabii.
Bir de bir soru daha, yani o esin çıkarım bu mesela bu öğretmenlerin bu yaklaşımlarla ilgili daha önceden bir fikirleri var mıydı? Nereden bu soru aklıma geldi? Hani siz dediniz ya hani kullandığınız materyaller var mı dediniz. Önce hayır demişler. Ama siz sonra yaptığınız gözlemlerde görmüşler. Yani onların belki teknik isimlerini bilmiyorlar da ama yaptıkları şeyin ismi aslında bizim literatürde ona karşılık gelmiş gibi.
Tabii. Evet.
Yani böyle bir şey gözlemlediniz mi?
Biz bu son tabloyu ona göre oluşturduk zaten.
Bir de ben bunu sormak istiyorum.
Son tabloyu ona göre oluşturduk.
Hı hı. Yani şöyle hani alaylı diyoruz, eğitimli diyoruz ya, sanki biraz alaylıymış gibi geldi bana bu hocanın bilgileri.
Anladım. Anladım.
Ama bizim sorduğumuz sorular daha çok literatürden gelmiş. Hani o anlamda.
Kelimeye takılmadık ama mesela proje dediyse ailesiyle yaptığı ve görev olarak verdiği o kelimeye takılmadan oluşturduk bu tablomuzu. Bizim buradaki söylediğimiz şey Mustafa Hocamızın da bahsettiği genel Türkiye'deki durumu da yansıtan bir durum. Gören öğrencilerle ilgili durumu da yansıtan bir durum. Sevgi Hocamızın söylediği gibi de uyarlamalarda da içeren bir durum aslında. Yani öğrencileri merkeze alamıyor, ölçme değerlendirme ve az etkileşimli ağırlıklı bir ölçme değerlendirme yaklaşımı var. Bizim çıkarımımız bu. Evet. Son bir soru alalım.
Hı hı. Ben sunumunuzun tamamına yetişemedim. Çok özür dileyerek söylüyorum. Özel eğitim öğretmeniyim.
Evet.
Zihin Engeller Programı'ndan mezunum Marmara Üniversitesi'nden.
Evet.
Görme engelli öğrencilerimiz de oldu. Bizim en büyük sıkıntımız, biz sınıf öğretmenliği enstitüsünde mezun oluyoruz ama karşımıza görme engelli öğrenci de çıkabilir, işitme engelli öğrenci de çıkabilir, ortopedik engelli de öğrenci çıkabilir. Özel eğitim öğretmenliğinin en başta öğretilen şey, siz her kategoride öğrenciyle çalışacaksınız ve siz bir görme engelli öğrenciyle çalıştığınız zaman bunu o kadar çok iyi bir hale getirmeniz ki çocuk kendinizi onun yerine koyun ve siz nasıl öğrenirdiniz? Hani burada öğretmene çok iş düşüyor. Hani kitap olarak, eğitim olarak belki yeteri kadar diyemeyeceğim ama çok hani öğretmene kalmış biraz da nasıl öğreteceği.
Öğretmen materyalim yok diyor. Bu sıkıntıları, yani ilk bir şeyi öğretmek istediğinizde karşılaştığınız ilk sıkıntı bu. Materyal eksikliği. Ve materyali nasıl kullanacağıyla ilgili eğitim eksikliği.
Hı hı.
Tamam. Biz bu sunumda şu öteki boyutları da biraz ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Birçok okulumuzda da olduğu gibi ölçme değerlendirme sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Ölçme değerlendirme sadece not vermek değildir.
Hı hı.
Bir süreçtir ve öğrencinin de öğrendiği bir süreçtir. Yani burada da bu sıkıntılar var. Onu söylemek istedik. Evet.
Teşekkür ediyorum sorularınız için.
Çok kısa bir şey merak ediyorum. Bu araştırmalarınızda bu tip özel gereksinimi olan çocuklarda işitsel kaynakların yeri hiç yok mu? Yani fen eğitimi anlamında çocuklar sadece bir takım görsel materyaller oluşturuyorlar. Fakat engelleri görme şeklinde olduğu için çok fazla nasıl algılayabiliyorlar bu süreci? İşitsel kaynaklara çok daha fazla ihtiyaç duyulmuyor mu acaba?
Kesinlikle işitsel kaynaklara da ihtiyaç var.
Böyle bir eksiklikleri var diye düşünüyorum.
Var.
Yani okulun fiziki koşullarına bak, aynen.
Var. Mesela sesli kitap projeleri var ama hocam bu büyük bir ihtiyaç ama biz ölçme değerlendirme kısmıyla biraz yoğunlaşmaya çalıştık.
Ya bir deney anlatımları olabilir bu.
Bir okulumuzu da aldık ve okulumuzu sizlerin huzurunda gündeme getirmeye çalıştık.
Hmm, anladım.
Başka okullarda da büyük ihtimalle karşılaşabileceğiniz bir durum. Biz genelleme kaydımız yok ama. Evet, şimdi ikinci sunumumuzda tabii buyurun. İkinci sunumumuz engelsiz gösteri deneyleri.
Engelsiz gösteri deneyleri.